Taner Ünlü.
Merhaba, hoş bulduk.
Şimdi bu, bu kriz devam ediyor. Yani krizin çözümü şu. Oğulcan gidecek. Tahkimin kendisine verdiği Rizespor ödemen gereken para var. bir nokta iki milyon euro. Rize'ye verecek parayı, sorun çözülecek. Şimdi bu parayı vermediği sürece bu sorun çözülmeyecek gibi duruyor. Yani cezayı çek- çekecek gibi duruyor. Çünkü hukuki bütün yollar tıkanmış durumda şu anda. En azından benim okumam bu. Ee, size göre Taner Ünlü bu sorun nasıl çözülür ve konunun yargıya taşınması bir fayda getirir mi Galatasaray'a?
Sizin de ifade ettiğiniz gibi aslında Galatasaray Kulübü ya da futbolcu e, Rizespor'a Tahkim Kurulu'nun kararında belirtilen rakamı ödediği takdirde aslında bu sorun çözülecek ama zannediyorum bir böyle restleşme var. Restleşmeyle de olmuyor. Sizle birkaç program yaptık. Aslında Oğulcan Çağlayan hakkında verilen U Ç K kararı bana göre yanlıştı. Zaten o yanlış üzerine bu aşamaya geldi. E, yanlış e, devam etti. U Ç Tahkim Kurulu onama kararı verdi ve bu onama kararından sonra da zaten e, ipler koptu Galatasaray Kulübü ile e, Futbol Federasyonu Hukuk Kurulları arasında. E, şimdi tabii ki eğer şartları varsa e, ve Türkiye Cumhuriyeti kanunları çerçevesinde e, kişiler ya da bir kurul olarak hareket eden tahkim kurulu üyeleri e, suç işlemişler kanun anlamında, görevi kötüye kullanma olur, başka suçlar olur. E, bu takdirde e, herkesin e, Türkiye Cumhuriyeti e, savcılık kayıt hakları var. Bunu Galatasaray Kulübü kullanabilir. E, ancak e,
Ya diyelim ki pardon e, Taner Ünlü. İstanbul Cumhuriyet Savcılığı dedi ki hakikaten burada bir kö- görevi kötüye kullanma var. Tahkim Kurulu hakkında bir soruşturma açtı şimdi. Soruşturdu. Sonra böyle bir şeye rastladı. E, kanaatini verdi. Dedi ki mahkeme, evet kardeşim burada tahkim kurulu görevini kötüye kullanmıştır. Tahkimle ilgili bir, nasıl işlem yapılır? İki, bu sorunu Galatasaray bu yolla çözebilir mi?
hayır, çözemez. E, cezalaması çok farklı bir şey. E, ola ki dava açtı ve e, tahkim kurulu üyelerinin görevi kötüye kullandıklarını düşündü. Oradaki e, dayandıkları maddi vakalar, eğer o kararın değişmesi gerekiyorsa tahkim kurulu tabii ki Galatasaray Kulübü müracaat edecek. Diyecek ki bakın tahkim kurulu üyeleri görevini şu şekilde kötüye kullanmışlardı. Somut vakaları ileri sürerek e, bu sebeple de bu karar gerekir diyecek ama şu unutuluyor. E, biz e, spor hukukuna ilişkin, özellikle futbol hukukuna ilişkin birçok kuralı eğer evrensel hukuk kuralları içerisinde değerlendirirsek olur. E, Sayın avukat meslektaşım olan Galatasaray Kulübü yöneticisi e, şunu bilmeli, hiçbir dava bir haftada bitmez ama spor hukukunda bir haftada bitmek zorunda. Dolayısıyla böyle bir sürece e, futbolu ve federasyonu götürmek aslında çözüm değil, çözümsüzlük olur. Sürecinde de yaşadık. Bir yıl yakın bir yargılama sürdü ve yargılama içerisinde futbol nedir? Hiçbir şey E, e, çok uzun. Yani adli yargıda e, bir ceza davası açılması, soruşturma yapılması ve sonrasında ceza davası açılması ve bunun akabinde bir karar alınması, bunun kesinleşmesi, e, o zaman Oğulcan Çağlayan isimli futbolcu bir yıl oynayamayacak demek. Böyle bir e, yapı yok spor hukukunda. Spor hukukunda bir haftalık bir yargılama süresi var. Bakın pazar günü maç oynarsınız. Disiplin müfettişleri hemen o maçla ilgili bir disiplin ihlali varsa kırmızı kart, şiddetli, bununla ilişkin hemen bir savunma ister. Perşembe günü disiplin karar, karar verir ve cuma günü o karar kesinleşmiş olur. Tahkim kurulundan da geçmiş olur eğer o hafta oynanacaksa. Böyle bir hızlı yargılama sistemi varken futbol içinden kaynaklanan bir sorunu e, özel hukuk yargısına götürmek, ceza hukuk anlamında soruşturma açmak çok yanlış şeyler. E, geçen e, bağlantımızda söylemiştik. Galatasaray Kulübü kesinlikle e, anayasaya aykırılık sebebiyle ne Anayasa Mahkemesi ne de İnsan Hakları Mahkemesi'ne gidebilir. Çünkü Futbol Federasyonu'nun elinde bir yetki var. E, tescilini iptal eder Galatasaray Kulübü'nün. Çünkü daha önce vermiş olduğu taahhüt var. Bu yılın başında, e, bu sezonun başında özür dilerim. E, kulüp lisansı alabilmek için ben futboldan kaynaklanan tüm itilafları futbol yargısı içerisinde çözeceğim diye bir e, taahhüt verdi. Bu taahhüde aykırı davrandığı takdirde e, yani Anayasa Mahkemesi, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi veya onun dışında herhangi bir e, yargı merci itilafı götürürse Oğulcan Çağlayan itilafını e, Futbol Federasyonu daha önceki yıllarda Ankara Spor'da olduğu gibi hemen lig tescilini iptal ettiler ve liglere de katılma hakkını alır elinden.
Peki, yani tekrar edelim. Şu andaki durumda Oğulcan gidecek, Rizespor'a bir nokta iki milyon euro verecek ee, ve bu sorunu çözecek. Yani e, çünkü tahkim kurulunun kararı nihai kararı olduğu için şu andaki durum bu parayı ödemeden Oğulcan oynayamaz. Ama hani dediniz ya en başta U Ç K'nın kararında bir problem var diye, hata var diye.
Evet, kesinlikle.
Onu bir anlatır mısınız Taner Ünlü?
Evet. Şimdi futbolcu Galatasaray Kulübü ile anlaşma yaptığı ve duyuldu bu. Basın organlarında da haber yaptınız sizler. Ancak henüz ligler bitmemişti. Oğulcan Çağlayan'ın Rizespor'la olan sözleşmesinde bir opsiyon maddesi vardı ve Rizespor Kulübü futbolcunun başka bir kulübe gideceğini öğrenince hemen o opsiyon maddesini tek taraflı olarak kullanarak Futbol Federasyonu'na sözleşmeyi tescil etti. Bunun üzerine de Oğulcan Çağlayan hukukçularıyla görüşmüştür muhakkak. Tescilin haksız olduğunu, tek taraflı tescil yapılamayacağını ki bu sporun evrensel kuralıdır. Rizespor'un bu tescili yapmasına muvaffakat etmediğini ve sözleşmeyi feshettiğini dile getirdi. E, buradaki e, Mevcut durum içerisinde Tahkim Uyuşmazlık Çözüm Kurulu ise Oğulcan Çağlayan'ın sözleşmeyi haksız feshettiğini, dolayısıyla e, bir nokta zannediyorum. Ayrıca Türk lirası da var. O bedeli e, Rizespor'a ödemesi gerektiğine dair bir hüküm verdi ve Tahkim Kurulu da bunu onadı. Şimdi buradaki hatalardan birisi e, geçen sene çok ayrık bir durum var. Bunun içerisinde değerlendirmeliydi. E, çünkü geçen sene biliyorsunuz ligler pandemi sebebiyle Haziran ayında yeniden oynanmaya başlandı ve e, zannediyorum Temmuz'un ortalarında bitti liglerimiz. Halbuki bizim e, spor hukuku sözleşmelerinde otuz bir Mayıs, her sene otuz bir Mayıs sözleşmelerin tarihidir. Bu bitiş tarihinden sonra kulüpler o, da, o dönemde zannediyorum on üç ya on dört maçları kalmıştı e, pandemiden dolayı ara verildi.
Doğru.
Bu maçları oynamaları gerekiyordu ve bizim e, talimatlarımızda da sözleşme her ne kadar otuz bir Mayıs'ta biter dense de eğer otuz bir Mayıs'tan sonraki bir tarih ertelenirse o kulübün oynadığı son maç e, sözleşmenin bitiş tarihi olarak belirlenir der. Zannediyorum Oğulcan Çağlayan e, bu sözleşmeyi feshet, bu maddeyi atladı. Bundan dolayı ceza diye düşünüyorum. Ancak böyle bir durum var ise o takdirde ayartan kulüp pozisyonunda olan Galatasaray'a da ceza verilmeliydi. Çünkü talimat çok açık. E, futbolcu sözleşmesini başka bir kulübe gitmek için feshediyorsa o gittiği kulüp de sporcu cezalandırılırsa kulüp de cezalandırılır diyor. Tahkim Kurulu burada mı yaptı? Galatasaray Kulübü'ne ceza vermedi, futbolcuya ceza verdi. Ee, ancak şimdi futbolcu oynayabilmek için de böyle bir parayı ödeme durumuyla karşı karşıya. O da zannediyorum haklı olarak kulüp ödesin diyor. Ee, böyle bir karmaşa çıktı.
Böyle tabii.
Asıl sorunu çözmek isterse çözülen.
Enteresan. Ya bun, bunlar bu arada hep böyle bir taraftan emsal kararlar oluyor. Yarın öbür gün bu ve buna benzer durumlarda kulüpler, oyuncular e, çok daha dikkatli davranmak durumunda kal- kalmalılar daha doğrusu. İşte öyle ya da böyle konu kilitlenmiş durumda. Çok teşekkür ederim Taner Ünlü.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
İyi akşamlar. Hoşça kalın. Sağ olun.